Konuşan istasyon Tango Alfa 5 Hotel Yankee. Operatör Hamdullah. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki cihaz TYT MD-9600 mobil cihaz. Bu cihazda yeni bir kanal eklemeyi nasıl yapacağımızı şimdi sizlere göstermeye çalışacağım. Elimizde ben mic üzerinden işlemleri yapacağım. Yaparken de anlatmaya çalışacağım. Aynı işlemleri mic üzerinden yapabildiğimiz gibi ekrandaki tuşlar üzerinden de yapabiliriz. Herhangi bir kanalda mic üzerindeki C ya da yine menü yazan tuşa basıyoruz. Bastığımız zaman ok işaretleriyle ayarlar, diğer taraftan utilities. Tekrar menüye bastığımızda içeriye giriyoruz. Burada Programming Radyo'ya gelip onun da içerisine girdikten sonra aşağıya iniyoruz. Burada 6. sırada Add Channel yani kanal ekleme menüsünü göreceksiniz. Analog ya da dijital. Biz önce bir analog kanal ekleyelim. Kanal ismine buradan istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Kanal ben şimdilik 1, 2, 3 diyeceğim. Kolay olması için kanal 1, 2, 3. Bunu tekrar menüyle kabul ettiğimizde şimdi frekans yazacağız. Frekansı ok işaretleriyle yukarı doğru olan ok işaretiyle değişti, geriye doğru siliyoruz. Aksaray'daki yeni, daha doğrusu test aşamasında olan ya da bizim Marmara bölgesinde kullandığımız 439 162,5 frekansını buraya ekleyelim. 160, özür, yanlış yazdık. 162 50 frekansını okeyledik. Şimdi tekrardan frekansı bu defa TX frekansını yazacağız. 431 562 50 olarak frekansımızı yazdık. OK dedik. Şu anda kanalı kaydetti. Bu aşamadan sonra biz kanalı çağırmamız gerekecek. Kanalı çağırmak için buradan çıkıyoruz. Mic'ın üzerindeki AB tuşuna basıp çıkabiliyoruz. Çıktıktan sonra Kanalımız şu anda kanal listesine kaydedildi ama zonun içerisinde yok. Önce bunu zona eklememiz gerekiyor. Yine buradayken menüden zona geliyoruz. Zonun içerisine giriyoruz. Zone list Tango Alfa 5 Hotel Yankee'nin içerisine ekleyeceğiz. Tekrar seçiyoruz. Buraya add kanal diyoruz. Dediğimiz zaman üst banda eklesin, üst kanala eklesin. Şimdi en sona eklediği için tam tersine çeviriyoruz. Kanal 1 2 3'ü görüyorsunuz. Eğer aşağıya doğru giderseniz de üstteki sizin kanal listenizde ne varsa o gelecektir. Ama biz yukarı doğru olan ok işaretine basıp tersten kanal 1 2 3'ü seçeceğiz. Şu anda onu kanalı ekledik. Buradan çıkıyoruz. Zaten bizim üst bandımızda Tango Alfa 5 Hotel Yankee var. Buradan ok işaretleriyle kanalları değiştiriyoruz. En sona ekledi. Ben şöyle terse doğru gidiyorum. 3, 2, 1. Terste bakın kanal 1, 2, 3'ü de görüyoruz. Kanal 47 olarak eklemiş. Buraya kadar geldikten sonra artık bu kanalın içindeki ton ayarlarını yapacağız. Giriyoruz menü. Özür dilerim. Menüye giriyoruz. Kanalın içerisinden ayarlar. Ayarlarda 3. sıraya geliyoruz. Programming Radio. RX frekansını bir kontrol edelim. RX 439 162.5. Buradan tekrar okeyleyip çıktık. Sonra TX frekansını gözden geçiriyoruz. 431 562.5 AB tuşuyla bir geri gidiyoruz. İstersek kanal ismini buradan değiştirebiliyoruz. Ben şimdilik değiştirmeyeceğim. Buradan da AB ile şey yapabiliyoruz. Kanal 1.2 diyelim. Evet, 1.2 olarak kaydedildi. Aşağıdan TOT ayarları var biliyorsunuz. TX süresi. Bunlar zaten cihazın standart ayarları. Ton işlemi 5. menüde. Ton işlemine giriyoruz. RCTC yani dinleme tonu. Bizim kullandığımız kanalın dinleme tonu 131.8'e geliyoruz. Evet, onu kaydettik. Daha sonra dijital kod sistemi ile işimiz yok. TCTC'yi seçiyoruz. Onu da aynı şekilde 131.8'e getiriyoruz. Evet. Bunu da ayarladıktan sonra daha sonra bir geri gidiyoruz. Diğer işlemimiz yine kanal ekleme, color code, time slot, bunlar dijital kanalda. Oraya da geleceğiz. Evet, başa dönüyoruz. Ve kanalımız bakın 1.2 olarak geldi. Şimdi mandal atıp bırakacağım ben.
Evet, şu anda kanalımız çalışıyor. Aynı şekilde bir de dijital kanal ekleyelim. Onu da nasıl yapıldığını gösterelim arkadaşlar. Dijital kanal eklemek için de yine aynı şekilde menü, ayarlar, ayarlara girdikten sonra programming radyo, yine 5. 6. kanala geliyoruz. Add channel. Buradan dijital kanal diyoruz. Dijital kanal ismine de kanal 3 diyelim. 3, hatta 3'ün yanına bir de dijital koyalım ki şöyle büyük harflerle geçti. Evet, bu şekilde 3D. İlk çıkan bizim RX frekansımız. Bunu hemen RX frekansımızı 439 162 50 olarak okeyledik. İkinci çıkan TX frekansımız. Yani burada ekstra bir shift değeri girmiyoruz. RX ve TX'i doğrudan yazıyoruz. 431 562 50 olarak bunu da kaydedelim. Kontak, dijital kontak ne olsun? Biz buradan Aksaray'ı kaydedelim ya da AKRAD'ı seçelim. AKRAD'ı seçtik. Daha sonra da RX listesi. Ben de RX listesi yerli liste. Hepsi bunun içerisinde kayıtlı. Yerli listeyi seçiyorum ve kanal kaydedildi. Şu anda tekrar başa dönüyoruz. Analog kanalda yaptığımız gibi kanalımız şu anda bizim zonumuzun içerisinde yok. Bunu da B bandına kaydedelim. Zonun içerisine alalım. Menüye giriyoruz. Buradan zon seçeneğimizi seçiyoruz. Zone list. Buradan Tango Alpha 5 Hotel Yankee'ye geliyoruz. Seçiyoruz. Buna da diyoruz ki Add Channel. Kanal B'ye yani alt banda ekleyelim diyoruz. Yine az önce dediğim gibi aşağıya doğru değil yukarıya doğru gittiğimizde en sonunda kanal 3 dijital olarak geldi. Seçiyoruz ve kanal eklendi. Ekrana çıktığımız zaman alt bantta şu anda AKRAD TG'sini görüyorsunuz. Önce buradaki TG'mizi değiştirelim. Özür dilerim, zonu değiştirelim. Zone liste giriyoruz. Buradan Tango Alpha 5 Hotel Yankee zonuna gelip Aç diyoruz ve açıldı. Şimdi burada birinci kanalda Aksaray kanalı varmış. Biz bunu tersten gittiğimiz zaman ikinci değil, yine tersten gittiğimiz zaman 53. Bakın kanal 3 dijital olarak geldi. Zaten ekranın üstünde de bir anahtar resmini görüyorsunuz. Orada da yine bir kayıt var. Buradan da kanalın içerisine giriyoruz. Tekrar menü diyoruz. Dijital kanallarda çeşit menü biraz daha fazla. Ayarlar, programming radyo içerisine giriyoruz. Buradan RX, TX frekansını, kanal ismini değiştirebiliyoruz. Dijitalda CTSS işlemi yok. Color kodu geliyoruz. Color kod genelde 1 olarak kullanılıyor. 1'i seçiyoruz. Daha sonra da time slot gelecek. Hangi time slot'tan çıkmak istiyorsak 1 ya da 2. Biz 1'i seçelim. Birinci time slot'tan seçimimizi yaptık. Daha sonra bunlar TX contacts'ı ve grup listi daha önce seçmiştik. İstersek buradan değiştirebiliyoruz. Ve şu anda kanalımız ayarlandı. Mandala bastığımızda evet, AKRAD TG'ye çıkış yaptığını görüyoruz. TYT MD-9600 cihazlarda yeni bir kanal ekleme işlemi bu şekilde. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tango Alfa 5 Hotel Yankee 73.